Bu bir ekip işi olduğu için e, her şeyi bana kalmıyor çok şükür. Burada işte birçok arkadaşımız var. İşte kameraman var, yapım sorumlusu var, genel yayın yönetmeni var. Çıkarken işte şöyle şöyle şeyler yapalım diye öneriler alıyoruz ve bunları mümkün olduğunca uygulamaya çalışıyoruz teknik imkanlar bakımından. İçerik ise bana ait. Ee, ben bu tür röportajlarda özellikle ileri yaşlardaki insanlarla ve e, Anadolu'da e, kameraya, fotoğraf makinesine alışık olmayan insanlarla konuştuğumuzda hep şunu yaptım. E, önce dost olmaya çalıştım onlarla. Kamerasız ve kağıtsız, kalemsiz, teyipsiz e, sohbet edip biraz kendimizi anlattık. Sonra o yakınlık kurulunca kameranın varlığı ortadan kayboluyor. Bu tür röportajlarda insanlar hikayelerini anlatırken işte televizyon stüdyolarında olduğu gibi ama efendim siz şöyle diyordunuz, böyle diyordunuz diye araya girmemek lazım. Bırakmak lazım.